Ne oldu Burak?
Ne?
Olacakları siz bile şaşıracaksınız. Şimdi ben son mum sönerse yüz lira benim midir?
Ya.
Arkadaşlar deneyin.
<clears throat>
Üçü geçerseniz havale yapacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi nefesine kuvvet oynuyoruz.
Evet, hadi bakalım. Allah.
Ödülümüz, cezalarımız var.
Ödül yüz lira.
Aynen, ödül.
Diğerleri benim tırt.
Aynen, ödülümüz yüz lira. Diğerleri ödül. Arada bir tane cezamız var.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hemen başlayalım, sizi de bekletmeyelim.
Evet. Sesine kuvvet gelsin derler.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ne derler? Evet. Hemen bir pat diye biri vurma yani.
Yok.
Ödül yüz lira.
yüz lira. yüz lirayı bulan kazanıyor.
Aynen öyle.
Ama bu hizası düz olmamış ki hayatım.
Bu para işlerinde genellikle ben kazandığım için şeyde, Çarkıfelek'te de.
Aynen. Şunu indirelim biraz.
Tamam.
Nasıl olsa sana denk gelecek.
Hayırlısı be gülüm.
Güldürüyorsun ama üfleyemiyorum.
Tamam. İki.
Ah.
Çikolata. Öyle bir yaptın ki hepsi bir an gitti ve şey oldu yani.
Aynen.
En sevdiğim.
Ben şunu alayım ya.
Zaten sabahtan akşama kadar onu yiyorsun yani.
Aynen. Aynen. Ben bununla başlayabilirim. Buyur.
Tamam. Şimdi sen yakıyor musun bunları? Ben kendi kibritimi, kendim ateşimi kendim yakarım.
Benim promu da yakar mısın?
Bir an söndürecektim ha.
Ne? Seni de göreceğiz. Buyur.
Yani benim nefesim bu kadar kuvvetli değildir ama.
Bunu sona saklayayım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gerçekten de eşit değillermiş. Buradan bakınca anladık. Neyse, bu bizi yıldırır mı?
Hadi sana eşitliyorum.
Yıldırmaz. yüz lirayı görüyor musun başındaki çıkan dumanı?
Şöyle koyayım. Biraz Atatürk, Atatürk sana baksın da bakalım.
Şahlandı yemin ediyorum. Atatürk her zaman bana bakıyor ya. bir, iki, üç. Bu ne ya?
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ee.
Böyle yapacaksan hiç oynamasaydık ya.
Ama o kadar hızlı üflememe rağmen bile bir tane getiriyor sadece.
Ne? İşin sırrı doğru nefes.
Yap bakayım ışını.
Kalkar mısın hayatım?
Çok kuvvetli yapmama rağmen bile ı-ı, olmuyor.
Olmuyor mu?
Dördün bunu bir, iki, üç, dört, beş tanesini yapana helal olsun derim.
Yani bana helal olsun.
İddialı konuşuyorum.
Ya.
Beşincisini döndürürsen yüz lirayı da benden.
Diyorsun. Yani iki yüz lira mı alacağım?
Aynen. Aynen öyle. Sen de yapıyor musun?
Ben onu söndür, sana artı iki yüz veriyorum. Herkes şahit.
Tamam.
Ama söndürebilirsen.
Tamam.
Şimdi ne oldu? Bu, bu yandığına göre sayılmaz.
Hayır. Hayır öyle bir şey yok.
Hayır ya.
Hayır öyle bir şey yok. Ben izledim gördüm. Bu.
Ne izledin gördün?
Hı hı.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
Hayır bıraktım.
Bak şimdi bir şey diyeceğim. Dur, dur, dur bir dakika, bir dakika dur. Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Hı hı.
Eğer bu yandı, söndü, yandı olsaydı o zaman hangisi olacaktı?
Hı hı. Hayır. Hayır.
Ha ya haksızlık yapıyor ya.
Öyle bir şey yok.
Her, her seferinde...
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Ay, canımın içi. Gel buraya, gel buraya.
Ah.
D M tahtasına döndük ya.
Güzel. Aynen öyle. Canım benim ya. Bu yumurta sana geliyor. Şimdi arkadaşlar. Biraz kendime vitamin alayım.
Mi alıyor? Göreceğim ben seni birazdan. Bu nedir ya?
Senin taş...
Uğur öyle mi?
Bana ha. <clears throat> Diyaframdan alıyoruz.
Yiyor, yiyor. Ondan sonra şuraya kadar anca üfleyecek.
Aşk olsun. Bu ne ya?
Yani buna devam etsen hayatım. Ah, bir daha açmayalım ya.
<laughs> Ya niye? Bana anne çıktı, ben yiyeceğim.
Niye? O zaman ilk onu açsaydın.
Hayır.
Hep böyle israf israf.
Hayır, israf değil. İstesem yerim.
Bak şimdi.
Bunu da yerim, onu da yerim.
Yakar mısın hayatım?
Ki bir tane. Hı.
Bu nedir ya?
Ben karnımı doyururum. Bir de üçüncüsü geliyormuş gene sana. Bırak. Ne gülerim.
Ama bak şimdi sana orada haksızlık yaptı.
Hayır yok, haksızlık yok.
Haksızlık yaptı. Şimdi eğer
Haksızlık yaptıysam yorumlara yazın arkadaşlar. Haksızlık yaptıysam yazın.
evet hep hep hakkımı yiyor. Eğer bu yanıyor, bu söndü, bu söndüyse ben buraya kadar gelmiş olurum.
Hı. Hı.
Bak. Ne?
Ben yapamam ama. Arkadaşım ben ne yapayım yani? Ev duman altı oldu. Ne oldu bırak? Atla suru, atla masaya.
Aa, içinden sövüyor. <laughs>
Ondan sonra sen temizlemeyeceğim, ben temizleyeceğim.
Bu nedir arkadaş? Ya ben tıraş köpüğü kullanmayalı uzun zaman oldu. Makine çıkalı, makine çıkalı ben tıraş köpüğü kullanmıyorum.
Bir tıraş olursun.
Geç.
Bunu da çeyiz alışverişinde yapmıştık.
Aynen yani iki yıl önceden.
Aynen. Yılda biliyor. Evet.
Paramızı kaldıralım mı? Ağzıma giriyor ya.
Zaten parayı bulamazsam da yüz liralık yemek yerim ben burada.
Bak şimdi neyden oluyor biliyor musun? Benim boyum uzun olduğu için bunu es geçiyor.
Ha ben de böyle yapayım.
Üfle. Ağzın doluyken nasıl üflüyor?
Abi ne yapayım ben? Hayat şartları böyle gerektiriyor. Yani bir tutku yersin, bir halle yersin. Bir halle yersin, bir tutku yersin.
Aşkım, akşam yemeği yemedin galiba sen.
Yedim.
<laughs> Allah'tan akşam yemeği yedik yani. Akşam yemeği yemeseydik ne, neler yiyecekti kim bilir.
Yerim, yerimi sana bırakayım canım benim ya. Ben lisedeyken bununla bunu bir yemeği çok severdim ve denk geldi.
Tamam, birazdan da tıraş köpüğü yersin.
Buradan kuzenim Buse'ye sesleniyorum. Ondan harçlıklarını çalardım.
Mumumu yakar mısın artık?
Onun harçlıklarını çalardım. Giderdim kantine, bunlardan alırdım. O da garibim, annesi hiçbir şey söylemezdi.
Hayır hayır.
Annesinden gene harçlık alırdım. Sonra ben giderdim okulun kapısında dilenirdim. Vermezse ondan parayı gene alırdım.
Ya böyle olmaz ki ya.
Ya ben diyecek bir şey bulamıyorum sana değil mi?
Tamam gel. Ne? Geçti artık.
Hı? Hı. Bak bakayım mı?
Ya üstüme sürüyorsun hayatım, dur.
Söylüyor, ay yapabilirim.
Geç.
Hayat şartı.
Bir daha ikiye gelirsen oyundan şey oluyorsun. İflas. Gittin.
Kendi kurallarım var. <laughs> Kendi kuralları varmış.
Tabii. Bu nedir ya, hep ikiye ikiye atıyor, cezayı ben yiyorum. Ben daha ileri gidiyorum, cezayı yiyen benim. Anlamadım ki ben bu işten hiçbir şey.
Hayırlısı ya. Sorgulamamak lazım yani.
Aynen.
Ruhu beyaz, kalbi beyaz, geleceği parlak.
Hadi hayatım.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Arkadaşların seni tanıyamayacak. Başladığından beri beyazsın, çıkışına kadar beyaz.
Nur, nur indi yüzüme.
Tamam bak buradan başlayacağım. Tamam mı? Ama ne yapabilirim yani?
Ah, sen, sen bunu yemeye devam et.
Tamam bundan devam edeyim.
Bu nedir ya?
Diğerlerini çok fazla sevmiyorum.
Benim elim kirli. Kibriti yakar mısın?
Ya buna nasıl ulaşacağız?
Şimdi ben ulaşacağım. Konsantre oluyorsun. Böyle yoga yapar gibi. Ya ben, ben, ben oynamıyorum ya.
Abi yolu, yolu üçledin resmen. Ben ne yapayım?
O kadar.
Bunu yapıştır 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 bir hal oldum yani.
O kadar. Tamam. Gel. Yeter. Üç kere geldi. Ye ye. Bence buradan öte bir sıkıntı var. Yanıyor yanıyor. Sonra sönüyor.
Nefes alışımızda problem var bence. Bak şimdi.
Ben burnum tıkandı. Nefes, nefes alamıyorum ki.
Ne? Ona bağladım şimdi yani.
<laughs>
Normalde sanki yüklüyordum da.
Hadi hadi iki, artı iki yüz daha alacağım. Üfleyebilirsen.
Buradan başlayayım mı?
Sen istersen buradan başla. Yine geçemezsin ki. Kurallara uyalım. Alttan. Birden başlıyor.
Buradan üflediğimde zaten burası dönüyor.
Birden başlıyoruz.
Sadece burası sönüyor. İyi misin? İster misin?
Sen birden başla. Evet istiyorum.
Evet, tamam.
Normal üfleyelim hadi.
Yani ikiye geçebildim sadece. Yapacak bir şey yok yani.
Ben yemeye devam et hayatım. Sabaha kadar oynasak iki geçemez o zaman.
<laughs> Şimdi istersen sana bir torpil yapabilirim.
Yok istemiyorum.
<laughs>
Yapacağını yaptı zaten, ne istiyor?
Bak gerçekten bak. Yapabilirim. Bir tık yaklaştırayım.
Yok şu an konsantre olurum. Onu yaklaştım ama tamam.
Aa, benim büyük şeylerde gözüm yok kardeş.
Bu nedir ya? Anlamadım ki. Kokonat alıyorum ya da can koyalım, enerji versin.
Bir şey yarayacağını sanmıyorum. Yalnız dev var ya.
Açar mısın hayatım?
Duman altı oldu.
Burnum burnum her yerim traş köpüğü oldu ya.
Beyaz geldim beyaz gidiyorsun.
Hepimiz beyazlığa gitmeyecek miyiz? Ama gerçekten zor ha. Yani dörde ben gelemedim. Dörde geleni alkışlarız.
Bence iyi deneyin. Gerçekten deneyin.
Beş, beş, beşe geleni de artık elinden öperiz.
Alacağım.
Ya yıldım ya. Yıldım, içinden yıldım. Ya. Ya yapma ya. Ben sana yapıyor muyum öyle şeyler?
Yaptın yapacağını zaten hayatım.
Beni ilgilendirmez. Bak iyilik yapıyorum. Bunu da söndüremezsem alır yüz liraya giderim.
O zaman bu son. Ben yapıyorum, sonra sen yapıyorsun, bitiyor.
Hayır ben de. Tamam.
Bunları yakmayacağım ben.
Mantıklı. Arkadaşlar yani bunun üçten fazla çıkanı varsa helal olsun diyorum gerçekten. Daha çok iddialı olma.
Bu nedir arkadaş ya?
Bu üflemeye kadar bile üçü geçemediyse birazdan olacakları siz bile şaşıracaksınız.
Ah. Okuyup üfledi herhalde şuradan sonra.
Şimdi ben son mum sönerse yüz lira benim midir?
yüz artı iki yüz de bende.
Son mum sönerse benim.
Evet ama bunlar da sönecek tabii. Yani arkasında hiçbir mum yanık kalmayacak.
Tamam.
Hepsi sönecek.
Tamam. Bak. Noktayı koydu. Bunların hepsi sönerse, arkasındakilere doğru sönerse para benim mi dedi?
Evet.
Tamam.
Tek nefeste, tek nefeste. Oo.
Arkadaşım tek nefes dedin mi? Dedin mi tek nefes diye?
Yeni yeni kurallar niye çıkarıyorsun hayatım?
Tek nefes dedin mi? Tek nefes dedin mi Burak? Burak tek nefes dedin mi? Tamam yapma. Tek nefes dedin mi?
Koy parayı. <laughs>
Koymam parayı, yemin ederim tıraş ederim parayı da koymam. Tek nefes demedi yüz lira benim.
Ne fark eder?
Hayır yüz lira benim.
Oyun oynuyoruz ya.
Aa, bu iş çirkefleşmeye başladı yemin ediyorum.
Ya.
Arkadaşlar deneyin.
<clears throat>
Üçü geçerseniz havale yapacağım. Şaka yaptım.
Ne var yapacağım?
Öyle bir şey yok. Ne havale yapacağım? Söylemedim hiçbir şey havale yapacağım. Öyle bir şey yok.
Para gitti, para gitti. Neyse, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Biz keyif aldık.
Arkadaşlar.
Daha çok gerçi ben yedim cezayı ama
Aynen. Ama bak gerçekten mantıken söylüyorum. Bence üçü geçen varsa helal olsun.
ya dördü geçebilir, gelebilir ama beş çok zor. Yani mesafeye göre ayırdığın zaman.
Aynen. Belki biraz daha yakınlaştırırsa olabilir yani.
Yani biz masayı tam açtık, o haliyle denedik, olmadı.
Aynen.
Umarım keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.